Nasıl oynuyorum? Mega kutular gitti. Ben de mega kutu açmaya karar verdim. Karakter oha. Şu an tek Shelly'm var. Artık Beam de var. Sadece beş tane. Şimdi başlayacağız. beş tane büyük kutu, on tane omega kutu ve yirmi tane büyük kutu, otuz tane de savaş kutu. Hadi başlayalım. Oldu. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Hiçbir şey daha hiçbir şey çıkmadı. İkinci açışımız. üç dört Anladık. beş. Sanki bir tek kişili varmış gibi ya. Oo, Jackie çıktı. onuncu ala beşinci şelimiz. onuncu şey beşinci şelimiz ne alaka? Onun altıncı savaş kutusundan yedi sekiz dokuz ve on. Çok iyi. Arkadaşlar bunun devamı için like atmayı unutmayın. İşte Salet. <clears throat> Birkaç maç daha atacağım. Bütün elmaslarımı alacağım. Bu bitsin bir. Ya bit artık. Telefon efsane yazmıyor, hep aynı şeyler. Değil mi? Rare. Rare. Bul çıktı. Aslında bu da çok güzel değil de. Seviniyoruz kardeş. Rare. Bir on tane mi büyük kutu açalım. Hop. Hadi. Çık. yüz on dört mü? Çüş. Maşallah. dört yazdı. Karakter. Nasıl be? Ah be. Seviniş. beş. Nerede? Hiçbir şey çıkmadı. Ya. Atma oyun ya. Çok atıyorsun. dört yazdı. Ne çıkacak? Squeak.
Çüş. Sıra mega kutu altı altı. Keşke gerçek Brawl Stars'ta da bana bu kadar şans olsaydı ya. Barley. Ama da Barley var ki. Bana daha güzel bir şey verirdi bence. yedi. Oha. Brock. Zaten Brock var. Aa, Brock çıkmamış mıydı be? Ve Poco. Süper Enderler savaşçılar açılıyor. Please. Altı. Bu nedir? Frank. Arkadaşlar şimdi Omega kutularda. on. Zaten on bir yazıyor ki onda. Karakter. Hadi karakter ve bir karakter. Karakter Nita. on elmas. Ekranımı kaplayacak. on üç. üç bastım. Jean. El Primo is here. Jesse. Üçüncü açışımız on bir yazdı. Gaz. Bir tane daha açıyorum. Aa, hiçbir şey çıkmayacak bence. Karakterlerimiz doldu. Abi. Aa, kromatik.
But I'm in no way harmless.
Kromatik. Bir kutu, bir kutu, bir kutu. Aa, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Hadi be, hadi be. Efsanevi. Rico mu? Tövbe. Yeni bir efsane savaşçı mı açılıyor? Spike. Altı, altı. Basıyorum, bastım. Aa! Mandy. İkinci kromatik. Sağ büyük kutu, mega kutudan. Birazcık büyük kutu açayım.
Tüm savaşçı aldıktan sonra savaşçı seç. Hadi be büyük kutu. Oha. Salla gitsin, ne olacak? Şimdi bakalım. Oh my god. Şimdi kendimize bir tane karakter kostümü alalım. Aldığı karakterlerden alalım. Hangisi güzel sizce? Ben hepsini alacağım. Shelly, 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 Shelly. Arkadaşlar bir dahakine daha çok açacağız. Daha çok, daha çok, daha çok. Bu kadar geldi valla. İki kromatik. Tamam. Geldi. Bir tane maç atalım Shelly ile. Shelly'nin hangi şeyi daha güzel kostümü arkadaşlar yorumlara yazın. Aa. Hastayım birazcık. Ik, ık, ık. Yapıştıranzi. Yapıştırıyoruz. Let's go. Uhu. Al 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 al. Fantastico.
Winning.
Winning.
Winning. Winning.
No. Hadi be, pis creeper.
Let's go get him. Así me. Let's do this.
Hmm.
Let's go get him. Let's do.
Paramız bol, bol, bol. Çok şanslıyım. Ne Shelly bu? P S G Shelly. yirmi yedi ağladı. Tabii. Oha! Ben bunu ne sevdim ha? Bir tane seçeyim alayım köpek balığı. Hayır ya. Bu olmayacaktı ama. Bunu istiyor. Tamam al. Welcome. Bir tane de bundan.
No way! No way! Too pretty for pain.
Hadi bu kadar yeter. Shelly ile bir maç. Hangi hangisi olsun? Baykuş Shelly. Bakalım hangi harita? Güzel bir harita var mı? Sürpriz bot olsun. Bir dakika sürpriz bot. Hadi bakalım. Kazanacak mıyız? Kaybedecek miyiz? Tamam. Ekran mı döndü? Hayır. Oyun çok kötü. Ben gördüğüm en kötü maç bu. Aşağı inince hızlanıyoruz. Yukarı çıkınca yavaş. Oyun sağ oyun haritası. Siz hayırdır lan? Siz kime karşı? Hayır. Biz nane yedik. Kaybediyoruz. Anam tek attı ya. Yakındaydım bir de. Yok. İnanmak yok. Buna koydum yani. Onu nereden aldın lan? Ben de alacağım. <laughs> Gülme kom... Neydi lan ona? Gülme komşuna gelir başına yaptılar. Oh. Yok biz beceremedik. Ben gideyim bütün her şeyi açayım şimdiki. Hepsi senin yüzünden dermişim. Ee, nine. Seni bir fullleyeyim seni görsünler la. Ya ben niye uğraşıyorum, gideyim alayım şundan bir sürü. Ya the scars. Nasıl ya? Beni deli edecek. Öyle. Ne, neyi aktif ettim ki ben la?
Let's go get it.
Ben buradaki hiçbir şey almadım ki. Ya gelmişim şeyi aktif etmişim ya. Hepsini aç. Bir de ben değil oynayalım. Kötü ben diye bir fullleyelim.
Come on, people, get a move on.
Videodan.
Sugar Blast!
Aynen aynen.
Annie is my name.
Aynen. Ne sen diyorsun, ilk aksesuarı ben açarım. Vay canına, öyle mi bilmiyordum.
For a lifesaver!
Ben, ben de illa açtım la. Şimdi bunda da bir şey gösterecek bize. Aynen aynen.
My candy! Not. Sugar Blast!
Ta ta ta. Ya ne kadar sıkıcı. Benim ikilim şudur, şu ikisidir kardeşim. Bir dakika. Bir de kostümünü de seçeyim. Bu hanbok.
Sugar Blast! One taste is all it takes.
Tekliflerden. Oha ne kadar beklemiş. Sonra görüşürüz. Kapatacağım.
Free candy!
İnşallah saçma bir şey yoktur. Çık lan oradan. Çık.
Gumballs!
Hayır hayır hayır, yanlış oldu, yanlış oldu. Oğlum. Sen şimdi nanaya mı bu? Geber. Yok, şimdi atmaya gerek yok. Bunun için değmez. Böyle bir attık. Uf, vurduk. Kime vurduk? Hop. Nişane ölür. Ha, tek başımayım. üçe bir, üçe bir. Git lan.
Hayır, yanlış şey. Akılsız. Bana bir tane yapıştır. Of. Al şunu. Ha, gelme. Lan. Üçe bir attım. Hayır lan. Aa, hayır. Aa. Az kala ölüyordum la.
Annie is my name. Sweetness ain't my game.
Saat beş mega kutu. Yani beş mega kutuda da çok bir şey çıkacağını düşünmüyorum. dört üç ve son olarak iki ve bir sıfır. Dur. Görüşürüz arkadaşlar.